Selam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF üç After Fifteen, Frebok ve Animatronic Bla Bla'sını oynayacağız. İlk oyunumuz ne olsun biliyor musun? FNAF üç olsun. Oyunun adı ne böyle? FNAF üç. Yok, FNAF üç. Anlayan anlar aga. Evet, hadi başlayalım. Varın tehlike mehlike mehlike tehlike. Aga ben hassas kullanıcılar için bu videoyu önermiyorum. Bu arada burada bir tane ablamız var. Ablamıdır, abimidir ne?
Hi, this is an automated message designed to instruct you
Aa,
on how to do your job here at the new Maggie's Magical World.
bu bana biraz tanıdık geldi.
First of all, welcome to the family. You are now a vital part of Creative Concepts, and we will always give you the best care that we can.
Bir tane virüslü oyunda vardı.
Creative Concepts is not responsible for any damage, injuries, or accidents to the person.
Bilgisayar falan vardı.
You'll be in charge of repairing the animatronics, making sure that they work properly for the show tomorrow.
Kinitopet'te vardı bir de. Öbürünü unuttum. Bir tane Windows'ta başlıyordunuz. Ama öbürüne daha çok benziyor yani.
In front of you, you have our most beloved mascot, Maggie.
Adam videosunu çekmişti.
Tonight, you'll be checking her eyes and jaw to see if there is any malfunction.
Freddy Mreddy diyor. Aga ben bunları bilmem. Ben direkt oyuna başlamak istiyorum ama başlatmıyor.
And if there is, you'll be repairing it so she can sing properly tomorrow. You can choose to use the manual and follow all the steps by hand, or you can use our new automatic system repair, which will test the movement on its own.
Evet, video çektiğimizde haberi bile yok. Ya arkadaşlar ben bir dakika araya veriyorum.
Try to catch.
Ha, en sonunda yarım saat sonra konuşması bitti. Biz direkt start diyelim. Yoksa Allah bu neymiş böyle. Close. Tamam. Bunda böyle bir şey var. Değişik. Open. Aç kapı yapıyoruz aslında. Tamam. Kulaklar. Gözler. Ay gözü kapatmasaydık iyiydi. Open. Hadi artık yeniden kapat aç yapmak istemiyorum. Yarım saat uğraşıyoruz. Öbür göz. Close. Ay bu iyice korkunçlaşmaya başladı. Open.
Great job!
Tamam, bunu ya hallettik aga.
Our automatic repair system didn't find any errors.
Bu animatronik böyle bir şeymiş. Biz bununla uğraşacağız işte.
See you tomorrow!
Evet, bu animatronik girebilirmiş içeri. Çocuklarla oynayabilirmiş.
Oyun kalite beğendim. Bir tane bilgisayarda böyle ben tıkladım bir şeyler, bu yine geçiyoruz galiba o yüzden. Evet, gece birden başlayalım. Her zaman klasik gece bir. Bir sürü oyunumuz var, o yüzden bunu çok fazla oynayamayacağız. Bu arada bu FNAF birin aynısı gibi geldi bana. Düşündüm. Bu kez yapmamışlar. Mute kal. Bir dakika daha bu arada bu da böyle bir sürü animasyonik var. Oğlum ben bunlarla nasıl başa geçeceğim? Bak burada bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu animatronik var mı? yedi tane buldum. Allah. yedi tane animatronik var. Ne diyor oğlum? Geri getir. Hmm. Bu oyunda elektrik çok önemli. Kapatalım mı şöyle bir? Bakalım aga, bir tane kapımız var, iki tane. Allah, o ne? Poster olmasa korkardım bu arada. Kapatıp. Hemen tep flash yapmamız gerek. Ya bu yaratıklarla nasıl başa geçeceğim ben? İlk geceye geçerim, bu oyunu bitirelim. Ne oldu lan? Hoparlöründe bir patlama oldu da yine. Bir dakika, Chica. Bu Freddy. Bu Bonnie. Bu ne? Domuz ne? Şu da Chica galiba. Bunlar kim? Allahu Ekber. Cinli ve korkulu arkadaşlar. Saatimiz iki olsun. Bunlar gezecek az sonra zaten. Bir bak, burada burnuna tıklayabileceğimiz bir şey yok. Full resim aga. Yine vantilatörümüz var. Elektriğimizi bitiren o. Pis vantilatör. Tabii en sevdiğimiz vantilatörümüz. Uykum var.
Hareket eden biri olursa şu an direkt kapıma doğru koşacak. Garanti veriyorum. Arkadaşlar bu arada şuna bak, oyun dediğim böyle oynanır aga. Kameralara bakarsın, kapatırsın. Işıkları açarsın, kameralara bakarsın. Kapatırsın, ışıkları açarsın. Kameralara vente bakarsın, kameralara yine bakarsın. Kapatırsın. Kapat aç, kapat aç. Enerjim iyice tükenmeye başladı. Ben şöyle kalayım aga. Yani gelen dalan olursa görelim. Bu arada yetmiş dokuza düştü. Kötü oldu. Elektrikleri kesmez olsaydım. Elektriği bir yeniden keserim. Aç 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 çabuk aç. Ha tamam, burayı kesebiliyoruz. Burayı kestim yine elektrik harcamasın diye. Bakayım şimdi bu kameraya bakamıyoruz. Çünkü elektriğini kestik. Bak şimdi bakabiliyoruz. Burayı kapattığım iyi olmuş ya. Korkunç bir şey. Bak şöyle tüm kameraları kapatıp hareket eden birini gördüğüm anda kapıları örtsem. Mantıklı mı? Değil tabii. Ya ne oluyor Allah bilirdi. Bir tane yaratık vardı, ben fark ettim. Çünkü şunun yanında biri olması lazım. Çok tek yalnız başına duramaz. Ay ses beni ürküttü biraz. Hareketlenme yok. Muş. Burayı ayarlayabiliyoruz. Burayı böyle yaptım mesela. Vantilatörü yeşil yaptım arkadaşlar. Burada böyle Chica, Bonnie, Freddy'miz var. Hala buradalar. Saat dört oldu, hala hareket etmedi animatroniklerimiz. İkinci gece kadar böyle değilmiş tabii ki de. Tamam bak bu nerede şu an? Nereye hareket ettiğini nasıl görüyoruz? Aha, vente girmiş. Tamam, anlaşıldı. Allahu Ekber. Tamam arkadaşlar, oyunda ilk jumpscare'imizi yedik. Şimdi bu oyundan çıkabiliriz. sekiz saniyelik bu oyunumuzu oynadık. sekiz saniye biraz uzun geldi galiba. Ha. After Night at Freddy's. Bu oyun biraz uzun sürer galiba. Öyle düşünüyorum. Yani o yüzden bunu çok oynamayacağım.
Yani yine uyarımız. Flashlight, flashlight bir şey. Security'leri alıyor ve iki bin yirmi beşte yapılmış bu oyun. Güzel. Close, bu betaymış. Bug olursa rapor edin diyor. Geliştirilecek daha diyor falan filan, böyle versiyonları bir sürü var. Bunların hepsinin böyle anlatımına bakabiliyoruz. Tamam aga. Burada level seçebiliyoruz. üç tane level varmış. Creative. Bak burası, sevdim burayı. Tamam, new game diyelim. New game. Hemen oynaya başlayalım. Şimdi Vent, Tax, Max bir şeyler dedi ama ben hiçbir şey umursamadan direkt orayı kapatmak istedim. Ne oluyor bu arada? Ya fikrim var çünkü bu oyunu önceden oynamıştım. Ama size de burayı göstermekte fayda var. Çünkü güzel bir animasyon. Bunun yüzünden düşüyor ve orada şey William Afton, Spring Bonnie. Bundan kurtulmak için buraya giriyoruz. Ve o kapıyı açmaya çalışıyoruz. Ve şimdi benim yapmam gereken iki şey var. Bir, Freddy'yi uzaklaştırmak. İki, kapıyı kapalı tutturmak. Bu iki şeyi yapmazsak çok kötü olur. O zaman ölürüz. Yani bilgisayarı açmaya çalışıyoruz. Bilgisayarı açalım. Kapıyı açacak şimdi aga. Tamam, elektriği full ediyor sana. Yoksa kazanamazsın. Aa, bak böyle. Kapıyı açık tut diyor. Pilini iyi kullan. İyi şanslar. Ve oyuna başlıyoruz. Bak şimdi abi. Dolduralım hemen. Freddy'nin şakacı o gülme sesini duyduğumuz anda flash atacağız. Bir ayak sesi duyduğum için öyle yaptım. Kapımızın gücü iyi, tamam. Bir ayak sesi.
Hemen geçelim. Tamam bakalım Freddy. Gülüşü başka bir şey. Freddy hemen geliyor mu? Tamam bakalım, Freddy'nin şakacı gülüşü sadece önümde olan tek şey o. Bir de robotik ayak sesleri. Al bunu ve git. Saklanabiliyoruz yine. Gibi hop hemen. Hiç gülmedi, kesin buradan geliyor. Bu taraftan nasıl geliyorsun? Afton William'dan daha zor diyor beni. William Afton kapıyı açamıyor bu arada hiçbir şekilde. Korkuyorum. Freddy her an gelebiliyor. Bak duydunuz hemen. Geldi hemen. Kapıdan. Hemen kapıyı güçlendirmem gerek. Freddy nerede? Neredesin? Gülüyorsun yoksun ya. Oldu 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 oldu. Bu arada kapıyı açtı. Afton kapıyı. Hemen su yapmam gerek. Allahu Ekber. Tamam, bu oyunun da ilk jumpscare'imizi yedik. Allah'ın ismini de andık. Korktuk. Şimdi öbür oyunumuza geçebiliriz. Bu oyun bilmiyorum nasıl. Keşke de öğrenmeseydim. Bak ben FNAF S B'ye girerim. Başka da işim yok aga benim. Allahu Ekber, niye hemen böyle başladık? Ama böyle olmaz ki, direkt yaratık var önümde.
Merhaba abla. Allah! Niye kovalıyorsun beni? Ben ne yaptım sana ya? Benim bir zararım mı var sana? Bu oyunda ilk jumpscare'de şey yapmayacağız. Çünkü bu oyunun bir sürü oyunu var. O oyunları test edeceğiz. Fred bir, Fred iki, Fred üç, Fred dört. Fred dört'e çok merak ediyorum çünkü arkadaşlar. Çok hızlı konuşuyorum çünkü videoya zaman gelmiyor. Hemen single player FNAF birden başlayalım aga. FNAF S B'yi sevdim bak. FNAF bir işte. İşte hayal ettiğim FNAF aga. Kapıları ört aga. Elektrik yok zaten. Uhu. Oha bak görüyor musun şu çakalı arkadaşlar? Çok iyi ayarlamışlar. Ben çok sevdim. Bir de elektriğimiz varmış. Hop. Sihirle kapılarımızı örtelim. Biliyor muyum ben? Değilim. Hemen bakalım. Korktum kesin Bonnie bu arada. Bak ne dedim ben? Ne dedim? Nerede lan bu Bonnie? Geziyor. Gezmiyor, geliyor. Elektriğim gidecek bu arada. Bonnie kapıya gir, kapıya gir, kapıya gir. Niye geliyorsun? Gideceğim mi? Tamam aga, Fred bir böyleydi. Fred. Five Nights at Her şey bu kadar hızlı gelişmesi çok kötü bir durum. Yani game over olup duruyorum ikide bir. Çünkü her şey bir anda gelir. Oluyor olaylar her zaman, her saniye olay oluyor. Şimdi FNAF iki zaten hemen ölüyoruz. Bak aga Licht. Licht de işe yaramıyor. Licht hiçbir işe yaramıyor. Ayağa kalkıp buraya gidebiliyorum. Witch'e niye gideyim ben yani oraya? Hem de maske bile giyemiyorum. Direkt şeyler gelecek. Şuradan ben ayrılmak istemiyorum. Çünkü o kadar gerici bir haritası var ki ama benim yapmak zorunda kalacağım. Çünkü videodakiler çok üzülecek. Yapmazsam. Yapmamak istediğim bundan dolayı yaramazlık yok.
Kim onu dümdüz yapıyor? Ha tamam, orijinal maskemiz var önümüzde kal. Ve yanlarımızda Liquid. Orada Bonnie koşarak geliyor. Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie orada ne yapıyorsun? Yoksa düşündüğümü mü yapıyorsun? Git buradan. Ya tam bu arada oyunu çok sevdim. Yani FNAF yüklemeyip, hiçbir FNAF yüklemeyip direkt bunu oynasan iyi. Tamam da gitti. Chica geliyor bu arada. Kam bir, kam iki, kam üç, kam dört aga. Şu an zaten Puppet almama gerek kalmadığı için hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Bonnie geliyor. Oğlum bu oyun çok hızlı gelişiyor. Yani olaylar o kadar hızlı ki hiçbir şey yapmaya zaman kalmıyor. Chica direkt geliyor. Bonnie direkt geliyor. Yani bu oyunu nasıl oynayacağız? Nefes sesimiz. Chica, Bonnie bir gidin. Yeni canavar geliyor mesela. Yine Chica geliyor. Bu arada ben seviyorum bu oyunu böyle. Ama yine aynı şeyler oluyor. Hiçbir yeni yaratık gelmiyor. Giyerim maskemi, çıkarsın. Zaten maskemi öldürsün beni. Tamam aga, bu, bu FNAF iki de çok kötü değildi yani, idare eder. Rafa çok severim bu oyunu ama reklamı. Hem de böyle bir oyun normalde mobil Play Store'da yok. Severim ama olmadığı için üzgünüm. Bu oyun olmadığı için. Bu arada şu şu şeyin iyi bir şey hikayesi vardır. Aha aga. William Afton'un olduğu ve benim kalkıp ayağa gezebildiğim bir oyun. Evet, William Afton'un olması çok gerer insanı mesela. Çünkü William Afton orada gezerken sen burnuna basabiliyor musun? Burada balon velet var. Balon veleti de yakın bir şey. Vantilatöre gerek yok çünkü orası benim tek kurtuluş yolum şu an. Yani direkt exit. Çok gerici oldu. Evet, yaramazlık yapmamı bekliyorsunuz. O yüzden ben de yapacağım hemen. Afton'a doğru gidiyoruz. Afton'un korkunç bölümleri. Allahu Ekber. Evet, yine öldük yani, her zamanki gibi beklendiği şey.
Şarkıyı nasıl söylüyorum arkadaşlar? Evet, beklenen oyun FNAF dört tabii tabii ki de e, evden çıkıp dışarıya çıkıp gezebildiğimiz bir FNAF dört neden olmasın ki? Ve benim yine yaramazlık yapmam gerek. Yoksa bu videom sıfır izlenme alır. Burayı biliyorum. Saat on ikide hiçbir şey olmayacak. Buraya geçip bekleyeceğim. Şu an burada gezmem ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Ben karantina vereyim, şimdi öleceğim. Ya oyun iyi ya. En azından yapmışlar. Kalkıp gezebileceğimiz bir Freddy. Öyle tabii, ne bekliyorsunuz bizden? Ha, korkutuyor en azından, azıcık bir şey korkutuyor. Ama azıcık korkutuyor. O çok korkutan oyunlar var ya, bu o değil. Ama bu az korkutanların. O şu Freddy'nin çok büyük anlamı var. Onu koydukları iyi olmuş. Aga şu S B'yi doğru düzgün oynamak istiyorum şu an. Bir direkt bir tane canavar çıkması beni üzdü bu arada. Bu canavardan nasıl kurtulacağım? Çünkü cıssak cıssak bana doğru geliyor. Ve bu da çok hızlı bu arada. Benim zıbıldak yaparak o, o bölmeye girmemem gerek galiba. Yoksa o bana geliyormuş zaten. Tamam aga. Ben şuradan Allah bismillah yanına bakıyor. Bak direkt arkaya gidiyor ya. Bana doğru. Benim burada olduğumu biliyor çünkü. Bu dışarıya çıkmış olmasın. Olmasın demiştim. Niye oldu? Ben dışarıya çıkmam yasal bir şey. Yasak yani. Senin hep saklende olman lazım. Security Breach.
Bildiğiniz gibi Security Breach'in haritası büyüktür. O yüzden ben de direkt yukarıya çıkıyorum. Büyük bir sahne var zaten. Chica olmaz. Chica merdivenden inmeye çalışıyor. Burada bir güvenlik görevlisi vardı galiba. Beni mi takip ediyor lan? Bu Chica'dan korkmaya başladım. Galiba sarhoş. Baba baba. Bir herife bak. Ben geldim. Benim geldiğim yerden gidiyor. Ben gelirsem buradan. Bu gelebiliyormuş. Laga girdi. Abi baga girdi. Az kalsın geliyordu. Çok korkmuştum bu arada. Bu beni hep takip edecekse ben buraya nasıl çıkabilirim? Yani şu ablamızdan yardım mı alacağım yine? Ama o ablamızdan da nasıl yardım alacağız? Chica var önümüzde. Yani sinema odasına doğru. Allah. Ya şu ablamız gelmesin. Bak bunu